Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Hasan Bey'in bir sorusu vardı. Şirketin öz sermaye karlılığı eksi, e, öz sermaye büyümesi artı, bu şirket gidiyor, nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar şirketlerin e, bizim ilk önce bakmamız gereken bir şirketi incelerken birinci önceliğimiz şu olmalı. E, bu şirket yaptığı işten para kazanıyor mu? Bakın şimdi Enkay şirketine baktığımız zaman, net esas faaliyet karına baktığımız zaman, bakın şuradaki kazancı görüyor musunuz? Yani şu büyümeyi şu şekilde göstereyim. Bakın şu büyümeyi şu şekilde göstereyim. Şuradan görebilirsiniz. Bakın son iki yıla baktığınız zaman Enkay şirketindeki büyüme dehşet bir büyüme. Bakın arkadaşlar dehşet bir büyüme. Gidip Enkay şirketine e, yaptığınız zaman, Enkay şirketine baktığınız zaman, grafiğine baktığınız zaman özellikle e, son iki yılda büyüdüğünü görürsünüz. Fakat şimdi bu şirketin bakın öz sermaye büyümesi yetmiş dokuz, öz sermaye büyümesi de çok güzel. Fakat bu şirketin öz sermaye karlılığı eksi. Şimdi benim şu yönteme göre, bakın şu yönteme göre siz bu şirkete bir değer biçemezsiniz. Peki bu Enkay şirketini değersiz mi kılar? Tabii ki kılmaz. Şimdi gelip bu şirketi bir inceleyelim arkadaşlar. Bakın tekrar diyorum, şirketleri incelerken ilk bakmanız gereken net esas faaliyet karı. <clears throat> Şimdi bu şirket beş milyar para kazanmış. Biz bir şirketin borçlu olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Bir şirketin borçlu olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Net esas faaliyet karı finansal giderlerden büyükse bu şirket borçlu değildir. Tamam mı arkadaşlar? Bir de hatırlıyorsanız bizim yedi kriterimiz vardı. yedi kriterimize göre Enkay şirketi sınıfta kaldı. Çünkü neden? Bir tanesinde şu özellik vardı. Öz sermaye karlılığı yirmiden büyük olması lazım. Enkay şirketinin öz sermaye karlılığı eksi. Şimdi bu şirket beş milyar para kazanıyor. Tamam mı arkadaşlar? Finansal giderleri dört yüz otuz dört milyon. E bu para borca gitmiyorsa nereye gidiyor? Bakın şurada bir kaleme dikkat edin arkadaşlar. Yatırım faaliyetlerinden giderler. Yani bu şirket on üç milyar T L'ye yakın arkadaşlar yatırım yapmış.
Şimdi şu değerlemeye göre, şu değerlemeye göre Enkay şirketine bir değer biçemezsiniz. yedi kritere göre de arkadaşlar birisinden geçmiyor. Ne olacak peki? Arkadaşlar şu, bu noktadan bakın. Şurada yorumlama yapmanız lazım. Yani sizin bir şirketi açtığınız zaman, bakın sizin bir şirketi açtığınız zaman ilk önce şuraya bakacaksınız. Bakın şuraya bakıyorduk. Ne yapıyorduk? Şu şirket öz sermayesini arttırıyor mu? Bakın şuraya baktık. Tamam mı? Yani bilanço tarafında. Fakat bakın şu kadar tablo içinde, bakın şu kadar tablo içinde en önemli kalem budur arkadaşlar. Net esas faaliyet karı. Net esas faaliyet karı arkadaşlar şirketin yaptığı işten para kazanıp kazanmadığını gösterir. Eğer bir şirket yaptığı işten para kazanmıyorsa bu karın bir anlamı yoktur. Bu kar sürdürülebilir değildir. Bizim şirketlerde aradığımız en önemli özelliklerden birisi şirketin yaptığı karın sürdürülebilir olabilmesi. Şimdi onun için yani şu, ayrıca bakın şurada bir gözde, yani bizim formülümüze göre yirmi iki katı gitmesi lazım. Bivertu on dört katı gitmesi lazım. O zaman arkadaşlar bu formülü bilen herkes zengin olur. Öyle değil mi? Tamam, bu şirketler ucuz. Fakat buradaki kar sürdürülebilir mi? Şimdi bakın, şimdi bir gözdeye gidelim. Bakın arkadaşlar bir gözdeye gidelim. Bakın gözdenin şuraya baktığınız zaman arkadaşlar, bakın yaptığı işten para kazanmıyor. Şimdi bu şirketler bakın eksi yazmış. Bu şirketler girişim sermayesindeki sektöründeki şirketler. Arkadaşlar bunların nakiti vardır. Bunlar gelişmekte olan bir şirkete para yatırır, ortak olur. O şirket bir yıl sonunda bir değerleme yaptığı zaman ne yapar arkadaşlar? Bu gözdeye yansır. Yani örnek diyelim, bakın şurada on iki aylığa bakarsak bakın yedi milyarlık bir kar yazmış. Arkadaşlar bakın net esas faaliyet karı eksi. Yani bu kar arkadaşlar sürdürülebilir bir kar değil. Bu kar sürdürülebilir bir kar olsa bakın şurayı görüyor musunuz? bir milyar yüz doksan milyon para kazanıyor. iki bin on sekize geliyor altı yüz seksen iki milyon zarar yazıyor. Sonra sekiz milyon zarar yazıyor. Yani şu karın şuradan gelmesi önemli arkadaşlar. Fakat bu sektördeki şirketlerde bu kar buradan gelmez. Yani Nasıl anlatayım arkadaşlar? Bu sektörleri arkadaşlar, bu bazı sektörler bunların dışındadır. Bakın bu bazı sektörler bunların dışındadır. Şimdi siz Enkay şirketini göz önünde alındırdığınız zaman şuradaki değerlemenin içine giremez. Değil mi? Bakın şuradaki değerlemenin içine giremez. Çünkü öz sermaye karlılığı eksi. E buna bu değere göre bu şirkete bir değer biçemezsiniz. Arkadaşlar şirketlere sadece bir yönteme göre değer biçilmez. Sizin şurada gördüğünüz sadece bir değerleme yöntemi. Yani bunun üç dört tane değerleme yöntemi vardır. Siz üç dört tane değerleme yöntemine göre bir değer biçersiniz. Ve bu şirketin bu dört değerlemeye göre arkadaşlar ortak bir değerini alarak bu şirkete bir hedef fiyat belirlersiniz. Şimdi örnek diyelim, bakın burada Özak Gayrimenkul var, gördünüz mü? Şimdi bakın Özak Gayrimenkul'ü açayım. Öz K G'yi. altı aylıklarını açıyorum arkadaşlar. Bakın şuraya baktığınız zaman görüyor musunuz? Bakın yüz doksan üçten iki yüz yirmi altıya sekiz yüz yirmi üçe çıkmış. Yani şirket son yılda dehşet bir büyüme var. Bakın bir milyar para kazanıyor. bir milyar paranın sekiz yüz yirmi üç milyon yaptığı işten geliyor. Yani şirket yaptığı işten kazandığı parayla ayakta kalıyor. Finansal giderlere bakıyorsun yetmiş üç milyon. E bu şirket bakın yaptığı işten para kazanıyor. Borcu yok denecek kadar az. O zaman bakın o zaman şuradaki değerlemenin bir anlamı olabilir. Bir anlam ifade edebilir. Bu nedir? Özak Gayrimenkul'ün altı kat gideceğini ifade eder. Bu değerlemeye göre bir altı kat bulursunuz. Sonraki bir değerlemeye göre bir hedef fiyat daha belirlersiniz. Sonra bu iki değerlemeyi ve üç değerlemeyi birleştirip Özak Gayrimenkul'ün net esas faaliyet karından iyi para kazandığını, borcunun az olduğunu, yani şuraya da baktığınız zaman tamam mı arkadaşlar, bakın öz sermayesini bakın görüyor musunuz, öz kaynaklarını? Dehşet bir şekilde arttırıyor. Yani şurada bir bedelsiz sermaye artışı var arkadaşlar. Yani şuradaki parayla şuraya baktığınız zaman şirketin büyüdüğünü söylersiniz. Bu şirkete ortak olursunuz. Yani mesela ben Özak Gayrimenkul'ü ta geçen yıldan beri söylüyorum. O zamanlar üç lira mıydı neydi? E şirket gidiyor. Yani bu şirketin önünde daha büyük potansiyel var. Mesela bunda bir şirkete bir ortak olursunuz. Şimdi bir de şöyle bir durum var arkadaşlar.
Şimdi dikkat ederseniz, bakın dikkat ederseniz, bakın e, finansal yapısı güçsüz, yani borçlu, para kazanmayan şirketleri şu dipte öneriyorum bazen. Şurada öneriyorum arkadaşlar. Dipte. Çünkü bura artık bu şirketin dip noktası. Düşecek yeri kalmamıştır. Yani benim kullandığım indikatörler de al vermiştir. Bu şirketi şu noktalarda, şuralarda ya da şuralarda bir yerde önerebilirim. Çünkü dibe yakın. Fakat şu şirket şuraya geldiğinde öneremem. Çünkü temel temel gereksinimleri yok. Fakat dikkat ederseniz bakın bir ODAŞ vardı. Bakın şöyle zirvesini kırmıştı. Zirvede beş liradaydı. Dedim ki on T L olmazsa ben bu borsayı bırakırım demiştim. Bu şirketi zirvede önerebilirim. Neden arkadaşlar? Çünkü şirket büyüyordur. Bakın ODAŞ'a bakalım. <clears throat> ODAŞ'a bakalım arkadaşlar. Yani yorumlamanız önemli. Yani biraz e, bakın şimdi ODAŞ şirketine bakıyorum. Bakın şuralarda şu, bakın yüz on dokuz milyon mesela iki bin yirmi bir yılında yüz on dokuz milyon para kazanıyor. dört yüz on yedi milyon borca gidiyor. Ben bu şirkete bu dönemde ortak olabilir miyim? Olmam. Bakın olmam arkadaşlar. Çünkü kazandığı para borca gidiyor. Bu şir-, bu şirketi sıkıntıya sokar. Bakın şurada da iki bin yirmi altı yılında, iki bin yirmi yılında yüz altı milyon para kazanıyor. üç yüz doksan iki milyon borca gidiyor. Arkadaşlar ortak olmam. Şurada bakın üç yüz yetmiş dört, bakın elli iki milyon para kazanıyor. üç yüz yetmiş dört milyon borca gidiyor. Ortak olmam. Fakat bakın şuraya bakın arkadaşlar. Şu kısma bakın. bir milyar iki yüz yetmiş üç milyon para kazanıyor. Gidip borca giden parası beş yüz iki milyon. Yani finansal giderler, pardon net esas faaliyet karı artık finansal giderlerden yüksek oluyor. Şirket artık çarkını döndürmeye başlıyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın artık şuraya bakarsanız artık şirket kar elde etmeye başlıyor. Bakın şu kısma bakarsanız dört yıl hepsi zarar. Bakın şirket artık kar elde etmeye başlıyor. Bakın şu şirket şurada kar elde etmeyebilirdi de. Önemli değil. Ama şu şirket en önemli olan kısım ne arkadaşlar biliyor musun? Şurada bir büyüme var bakın. Şurada bakın gelelim. Bakın şurada esas faaliyetinde bakın yüzde dokuz yüz altmış altılık bir büyüme var. Öz sermaye büyümesi var. Tamam mı arkadaşlar? Ne yapmış arkadaşlar? Şu şirket burada ne yapmış? Bakın şirket çok borçluymuş. Bakın buralarda hep bir bedelli yapmış. Tamam mı arkadaşlar? Hep bir piyasada para toplamış. Fakat son bedelli yaptığında, bakın son bedelli yaptığında şirket kasasına iyi bir para gidiyor ve şirket toparlanmaya başlıyor.
Yani biraz yorumlamanız lazım. Yani yorumda o kadar bir şey istemiyorum arkadaşlar. Yani çok bakacağınız basit kalemler var. Bakın şurada bir milyar iki yüz yetmiş üç milyon para kazanıyor. Finansal giderleri beş yüz iki milyon. Yani en basit ifadeyle ne diyorum? Şurası finansal giderlerden büyük olsun. Finansal giderlerden büyük olması ne anlama geliyor arkadaşlar? Yani bu şirket bir milyar iki yüz yetmiş üç milyon para kazanıyor. beş yüz iki milyon para borca gittiğinde şirketin elinde bir nakit kalıyor. Yani şirket artık çarklarını daha da hızlı döndürecek. Ama şuraya bakıyorsun, şirket yüz on dokuz milyon para kazanırken dört yüz on yedi milyon borca gidiyor. Yani şuradan şu, bakın şu, şöyle yapalım. Bakın şöyle yapalım. Şimdi bu şirket yüz on dokuz milyon para kazandı. yüz on dokuz milyon. Eksi dört yüz on yedi milyon da borca gitti. iki yüz doksan sekiz milyon açığı var. Bu şirket bu parayı nerede bulacak arkadaşlar? Hadi ben size soru soruyorum. Nereden bulacak? Gidip bankanın kapısını çalacak. Banka ne yapacak arkadaşlar? Borçla para verecek. E, o borcun bir de faizi var arkadaşlar. E, şirketi sürekli bir çıkmaz döngüye sokacak. Şirket bu döngüyü nerede kırıyor arkadaşlar? Bakın burada sermaye arttırımı yapıyor. sekiz yüz milyon kasaya para giriyor. O sekiz yüz milyon para kasaya girdikten sonra bakın şurada artık olay başlıyor. Bakın biraz önce Enkay örneğine, örneğini verdim. Öz sermaye karlılığı eksik. Bu ilk bakışta bu şirketin kötü olduğunu gösterebilir. Ama açıp şu gelir tablosunu, bakın şurayı bir açıp yorumlamanız lazım. Yani biraz yorum katmanız lazım. Yani şu şirket şuradaki para kazandı ya arkadaşlar. Bu borca ne kadar gidiyor? Ya da bir Enkay şirketi beş milyar para kazandı, bu eksi dört milyar zarar yazdı ya arkadaşlar. Bir orada bir bakın mesela Enkay şirketi mesela diyelim ki beş milyar bo-, beş milyar para kazandı ya arkadaşlar. beş milyarın altı milyar borca gitseydi derdim ki Enkay şirketinin biraz riskli. Yani bu o dönemde ben yatırım yapmam. Ama ne yapıyor arkadaşlar? Enkay şirketi beş milyar para kazanıyorsa tekrar göstereyim. Bakın Enkay şirketi beş milyar para kazanıyorsa bunun dört yüz otuz dört milyonu borca gidiyor arkadaşlar. Yani şirketin elinde dört buçuk milyara yakın para kalıyor. Şirket nakit zengini gidiyor. Ne yapıyor? on iki milyar on üç milyara yakın yatırım yapıyor. Bu buraya on üç milyar yatırdığı için bu eksi beş milyar o yüzden geliyor. E şimdi siz bu şirkete baktınız. Öz sermaye karlılığı, karlılığı eksi. E hocam siz dediniz ki öz sermaye karlılığı yirminin üzerinde olan şirketleri yapın.
<clears throat> benim orada söylememin amacı şu. Ben yani siz o yedi maddeyi kullanarak yatırım yapsanız arkadaşlar para kazanırsınız, kazanmazsınız değil. yüzde yüz kazanırsınız. Ama e, biraz da böyle bir şirketleri inceleyin. Bakın biraz şirketleri inceleyin. Yani <clears throat> biraz yorum katın. Yani sürekli bir maddeye değil. Mesela size şöyle bir örnek vereyim bakın. Yani biraz çaba göstermenizi istiyorum arkadaşlar. Ben sizlere mesela çok basit bir şekilde bir e, teknik analizde bir şey göstermiştim. Bakın teknik analizde bir şey göstermiştim. Tabi açılırsa. <clears throat> Hepsini kapatayım arkadaşlar. Şunu da kapatayım. Burayı da Heikin Ashi mumu yapalım. Burayı da Hupfece yapalım. Tamam mı arkadaşlar? Hı. Şimdi grafiğimizde aylığı alalım. Şimdi bakın bir arkadaşınız yazmış ki siz mesela grafiği Heikin Ashi mumlarında aylık yaptınız. Biz buna haftalık baksak olur mu? Ya da günlük baksak olur mu? Şimdi arkadaşlar bakın ben Heikin Ashi mumunu neden aylık yaptım? Size dipte dönüşü yakalattırması için. Şimdi bakın şuradan itibaren, şu mumdan itibaren bakın şu kadar süre içinde, bakın şu kadar süre içinde ne oluyor? Bakın şu kadar süre içinde bu şirkette sizi uzak tutuyor. sekiz yüz elli bir gün arkadaşlar. Şimdi peki bu kadar süre içinde uzak tutarken bu süre içinde bu şirket çıkmıyor mu? Bakın şimdi haftalığa döndürüyorum arkadaşlar. Bakın haftalığa döndürdüm. Bakın şuralarda hep bir size mal aldırır. Aldırdı bakın yine satışa geçti. Aldırdı yine satışa geçti. Yani bu şuraya gelene kadar, bakın şu seviyeye gelene kadar sürekli zaten gün içinde çıkar. Bakın şuradan on üç liradan çıkıyor arkadaşlar, yirmi iki liraya gidiyor. Buradan atlayanları bir esir yaptı mı arkadaşlar? Şurada girenleri esir yaptı mı? Şimdi ben size neden aylıkta bu grafiği gösteriyorum? Çünkü bakın şu var. Şu bir grafik aylıkta sat veriyorsa, tamam mı arkadaşlar? Bu aşağı doğru gelirken gün içinde yukarı gidebilir. Haftalık yukarı gidebilir. Ama ayın sonunda bunun yönü aşağı doğrudur. Yani su artık aşağı akıyordur arkadaşlar.
Fakat bir grafik aylıkta, bakın şurada, tamam mı? Bir grafik aylıkta al veriyorsa bunun yönü yukarıdır artık. Yukarı dönmüştür. Bu yukarı giderken de gün içinde düşer, kalkar, düşer, kalkar, düşer, kalkar ama ayın sonunda yukarıdır. Bu grafik aşağı doğru geliyorsa bu yukarı çıkar, iner, aşağı çıkar, iner, aşağı çıkar. Bunun yönü aşağıdır. Şimdi örnek diyelim bakın size bir Seykim'e bakalım. Bakın Seyitler Kimya'ya bakalım. Bakın şimdi ben size hatta Mesut Bey'e şu soruyu sormuştum. Demiştim ki Seyitler Kimya ne olur demiştim. Şimdi bakın şu kadar sürede bakın şurada bir al sinyali üretiyor. Bu gün içinde düşer arkadaşlar. Haftalık bazda düşer. Bakın düşebilir. Bu gayet doğal bir şeydir. Hiçbir grafik yukarıya şu şekilden gitmez. Bakın şimdi günlüğe çeviriyorum. Bakın günlüğe çeviriyorum. Bakın nereden nereye düşüyor. Bakın şuradan, bakın şuradan şuraya düşüyor. Ama ayın sonunda, bu ayın bitiminde bu yönünü yukarı doğrudur. Yani bu artık yukarı doğru harekete başlamıştır. An, demek istediğimi anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani sizi, bakın size şunu vermemin en büyük amacı şu. Yani bu gibi bu gibi pozisyonlarda mesela siz Seykim'e gidip bir ortak olacaksınız. Gidip burada sekiz dokuz ay beklemenize gerek yok. En azından size bir giriş noktası veriyor. Yani en azından şurada girdiğinizde burada bir sekiz dokuz ay bekleyeceğinizde giriş noktası size sunuyor arkadaşlar. Yani o belki gidebilir bir bilançosu, tabii ki burada bilanço da önemlidir. Buradan gidip biraz bekleyebilir ama yön yukarıdır. Yani bu grafik artık dönüş olabilir. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani yine kesin bir şey söylemeyeyim. Bakın ne oldu? dokuz liraya düştü günlükte. Ama aylıkta ne diyor? Aylıkta diyor ki beni al. Yani özetle şunu söylüyor. Eğer günlükte düşerse, bakın eğer günlükte düşerse bunlar bir fırsattır, beni al. E Seykim ne yaptı? Tavan yaptı. Belki yarın da tavan yapacak. Yani biraz yorum katmanız lazım arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Tamam mı arkadaşlar? Umarım beni anlıyorsunuzdur. Yani biraz kendiniz çabalayın. Yani ben size mesela şunu söyledim. Bir şey söyledim. E bu buna uymuyor. Arkadaşlar benim ben size bakın benim amacım şu. Size işi öğretebilmek. Tamam mı? Şimdi mesela örnek diyorum. Siz mesela ilk başta bir araba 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 ehliyete yazıldınız. Tamam mı? Araba şey yaptınız. Şimdi siz orada işin özünü anladığınız zaman ilk başlarda biraz zorlanırsınız. Yani sonuçta şu anda size ben bilgi yüklüyorum.
Ama bilgi yüklerken de ne yapıyorum? Size örnekler veriyorum, tamam mı? Sizin de bir şekilde pratik yapmanız lazım, çalışmanız lazım. Yani biraz yavaş yavaş yorumlamayı öğrenmeniz lazım. Bakın burada şu anda iki üç tane şirket örneği yaptık. Yani bunlar yavaş yavaş olacak. Yani bir, bir de bir sefer şeyi anlayamazsınız. Yani şimdi siz örnek diyorum, normalde ne yaptınız? Ee, ehliyet sınavına girdiniz. Tamam mı arkadaşlar? Ehliyet sınavına girdiniz. Birincilikle bitirdiniz. Ama siz birincilikle bitirdiğiniz zaman arabanın koltuğunu zaman gitmiyorsunuz. Biraz sendeliyorsunuz, bir geri geliyorsunuz, bir panikleme havası var. Aa, ilk, ilk başta mesela vitesi atarken nasıl atacağım, ayağımı gazdan çekecek miyim, pedala basacak mıyım, debriyaja basacak mıyım, debriyajı nasıl kaldıracağım? Bunlar ilk başta nasıl oluyor değil mi? Ama belli bir iki üç ay geçtikten sonra ne oluyor? Her şey artık rayına giriyor. Yani sizlerin de ilk başta böyle her şeyi birden yapmaya çalışmayın. Ben çünkü neden bir yıl tuttum arkadaşlar eğitimi? Bir yıl tutmamın amacı bu tecrübeye ulaşabilmek. Birlikte bu tecrübeye ulaşabilmek. Acele etmeyin, sabırla bekleyin arkadaşlar. Zaten her şeyi öğreneceksiniz. Yani mesela Hülya Hanım, Hüsniye Hanım mesela eğitimden ayrıldı. Şimdi ben mesela şey yapıyordum. E, diyordu ki mesela her şey çor- karman çorban oluyor. Kafam allak bullak oldu. Neden arkadaşlar? Bilgisayarda mesela bilgisayarı konuyu açmıyor. Tamam mı? Telefonda dört tanesini arka arkaya izlemiş. Bakın telefonunda arka arkaya dört konuyu izlemiş. Hızını alamamış. Sekizinci konuyu da izlemiş. Arkadaşlar bu şekilde olmaz. Basamakları yavaş yavaş ağır ağır çıkmanız lazım. Her konuyu anlaya anlaya, sindire sindire yapmanız lazım. Tamam mı? Umarım Hasan Bey'in sorusuna cevap olmuştur. Diğer arkadaş da teknik analizle ilgili bir soru sormuştu. Ona da olmuştur. Ee, bir de Murat Bey mesela Karye'yi sormuştu. Karye'de mesela orada da aynı durum söz konusu. Yani Karye o farklı bir durum var. Şu, ben her şirketi seçebilirim. Yani ben yeri gelir batık bir şirkette seçebilirim. Batık bir şirketi seçerken bakın Merko'ya bakın. Halen bilançosu gelmedi. Durumu kötü. İşte biraz önce verdim ya, benim teknik olarak bir şeye güveniyorumdur. Yani ben bir şirketi eğer seçiyorsam, bakın ben eğer bir şirketi seçiyorsam onun arkasında mutlaka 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 bir nedenim vardır. Ben gelişi güzel hiçbir şirketi seçmem. Ben size sürekli ver, ver diyordum.
Şimdi bakın şöyle düşünün. Vertu'yu bakın şurada. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Vertu şu anda piyasada bir buçuk milyara satılıyor bakın. Piyasa değeri şu. Vertu'nun borcu yok. Bakın arkadaşlar, Vertu'nun kasasında nakit. Bakın nakit iki milyar iki yüz on milyon parası var. Yani şöyle anlatayım. Siz bir bakkal var bir milyona satılıyor. Tamam mı arkadaşlar? bir milyona. Adam borcum da yok diyor arkadaşlar. Her şeyle size vereceğim diyor. Bakkalın kasasını bir açıyorsunuz iki milyon para var. Arkadaşlar siz bu bakkalı bakın, bakkalın içindeki kirayı, binayı falan es geçiyorum. Ya şu anda sadece bu bakkalın kasasındaki para bile sizin paranızı çıkarıyor. Vertu'yu seçmemdeki neden şu işte arkadaşlar. Anlatabildim mi? Kasasındaki nakit para. Yani yoksa buradaki öz sermaye karlılığı da benim için <laughs> önemli ama yani ben bir şirketi seçiyorsam mutlaka arkasında bir gerekçem var. Gelişi güzel şirket seçmem arkadaşlar. Sizler de hemen her şeyi öğrenmeye çalışmayın. Sindire sindire, adım adım. Yolumuz uzun. Yani şimdi sizler bir ayda her şeyi öğrenmeye çalışırsanız kafanız Allah her zaman çekmiyorum. Bir öz sermaye karlılığını bir öğrenin. Öz sermaye karlılığını öğrenin, orada yanlışları. Yani ben size her şeyi bir sefere doğrusunu da göstermek istemiyorum. İlk önce siz bir yanlışı görün. Ben şimdi her şeyi size gösterirsem sizin tecrübeniz olmaz. Ne olacak? Siz bir yanlışı göreceksiniz, bir iki yanlış yapacaksınız. Ama dikkat ederseniz zaten size şirket seçimini bırakmıyorum. Ben şirketleri ben seçiyorum genelde. Bu süreçte zaten söylediğim şirketlere den yana tercih kullanırsanız, seçim yaparsanız bir kere para kazanacaksınız. Eğitim kısmını da bırakın bana bırakın arkadaşlar. Boyunca bana bırakın. Bir yıl bittiğinde zaten profesyonel yatırımcılar olacaksınız. Çok konuştum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.